Dinlenebildin mi biraz?
Evet, çok huzurlu uyudum. İlk defa.
Nil, sen niye bu ıssız yerde tek başına yaşıyorsun?
Ben hastayım. Pek insan içine çıkamıyorum. Korkuyorum kalabalıktan. Burada iyiyim. Huzurluyum.
Al. Sen çok iyi bir eğitim alıyordun, okulu bıraktın. Niye bitirmedin, devam etmedin?
Hastayım ben. Böyle iyi. Hem her gün daha iyi oluyorum. Şimdi sen de geldin, iyileşirim artık.
Burada seninle kimse ilgileniyor mu?
Ben çıkamıyorum kapıdan. Öyle kimseyi görmezsem daha iyi oluyorum. Burada birlikte kalalım. Burası iyi. Birlikte kalalım.
Bak Nil, ben buraya bir rastlantı sonucu geldim. Burada kalamam Nil. Başımda çok büyük bir tehlike var ama istersen sana yardım getirebilirim, doktor çağırabilirim, aileni arayabilirim. Tedavi görebilirsin Nil. Burada kalmak zorunda değilsin. Böyle yaşamak zorunda değilsin. İstersen sana yardım edebilirim.
Gene bırakıp gideceksin bizi değil mi? Murat yemek yemiyor sen gidince. Ölecek senin yüzünden. Ölecek. Gidemezsin. Gidemezsin.
Nil sakin ol. Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Gidemezsin. Bırak.
Nil tamam, Nil tamam, Nil.
Bırak bana. Bırak. Bırak.
Tamam, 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 tamam. Geçti tamam mı? Hiçbir yere gitmiyorum, söz veriyorum sana buradayım. Tamam, sakin ol. Tamam, buradayım, buradayım bak. Yanındayım, tamam. Ha? Sakin ol, Murat'ı da bırakmayacağım. Hiçbirinizi bırakmayacağım, tamam? Tamam. Bırakmayacağım seni, tamam? Hadi gel, otur şuraya.
Yapma.
Tamam, tamam. Otur.
Evlendiniz mi? O Narin'le. Bana ona aşık olduğunu söylemişti. Beni onun için bırakmıştı. Evlendiniz mi?
Nil tamam, unut o günleri ne olur.
Evlendin mi?
Çok gençtik. Geride kaldı her şey.
Evlendin mi?
Hayır. Hayır.
Ben çocuğumuzu boşuna mı sensiz büyüttüm?
Nil çocuk nerede?
Uyuyor.
Kimsenin olduğu yok burada. Kimse uyumuyor.
Uyuyor, sessiz ol. Sessiz ol.
Tamam. Tamam canım. Uyuyor.
Öyle tatlı bir bebek ki. Bilsen hiç ağlamaz. Hiç ağlamıyor. Hep gülümser. Kendi kendine oyunlar oynar. Hiç ağlamaz.
Tamam. Uyandırmayacağız onu, uyusun. Hadi sen de kapa gözlerini.
Uyusun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.